Ben öncelikle tabii ki Pacific Holding'e teşekkür etmek istiyorum. Bizi burada bugün ağırladılar, projelerini sundular. Bize de önemli bir sponsorluk anlaşmasıyla destek verdiler Galatasaray Kulübü'ne. O yüzden hem Pacific Holding'e teşekkür etmek istiyorum. Next Level projeleriyle de Türkiye için ve İstanbul için önemli bir imza atacaklar. Onlara da hayırlı olsun demek istiyorum. Bize gelince tabii ki biz döndük. Dün bir izinli geçirdik. Bugün bir antrenmanımız var. Antrenmanda tabii ki özellikle herkesin merak ettiği işte sakatlıklar ne olacak, kim çıkacak, kim çıkmayacak. Bugün biraz da bizim için bugünkü antrenman bu anlamda hangi oyuncumuzun ne durumda olduğunu görmek için iyi bir şey olacak, hazırlık olacak. Son maçtan başlarsak yani Davinson Sanchez'in özellikle MR'ı çekildi. Çok önemli bir şey çıkmadı ama kaç gün içerisinde tekrar dönecek onu bilmiyoruz ama korktuğumuz gibi büyük bir şey çıkmadı. O yüzden en kısa zamanda takıma dönebileceğini düşünüyoruz. Yani bu maç mı olur, bir sonraki maç mı olur onu bilemiyoruz ama Elias'ın zaten Elert'in yorgunlukla ilgili bir problemi vardı. Onda da önemli bir şey çıkmadı. Son maçla ilgili durumumuz bu. Bugün yine tekrar yani sakat oyuncularımızdan bazılarının antrenmana çıkabilecek durumda olabileceğini düşünüyoruz. Yani Kaan için böyle bir planlamamız var. Onun dışında da dediğim gibi diğer oyuncuların da bugün özellikle Osimhen'in de durumunu göreceğiz. Diğer oyuncuların da durumunu göreceğiz. Belki bugünkü antrenman, yarınki antrenman daha bizim için hafta sonu için hangi kadroyla, hangi oyuncularla oynayabileceğimiz için daha gerçekçi olacak. Açıkçası bu üst üste gelmesi sakatlıkların tabii ki bizim için bazı zorluklar getiriyor ama oynayan bütün oyuncularımızın da Galatasaray'ın başarısı için ne kadar ter döktüğünü net bir şekilde görüyoruz. O yüzden ne olursa olsun, kimle başlarsak başlayalım, kim olursa olsun oyuncularımızla birlikte pazartesi günü Trabzonspor maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Biz tabii ki yani hep söylüyorum sahaya odaklandık. Saha içerisindeki oyunumuza odaklandık. Onun dışında hani teknik kadro ve oyuncuların bununla ilgili en önemli mesajı, en önemli cevabı saha içerisindeki performansımız. O yüzden sadece bunu düşünüyoruz, sadece buna odaklandık. Tabii ki başkanımız, yönetim kurulumuz bununla gerekli olan açıklamaları her zaman yapıyor. Galatasaray'ın hakları için ne gerekiyorsa burada bizi en iyi şekilde savunuyorlar ve haklarını arıyorlar. Bu anlamda içimiz rahat. Biz onlara her şeyi bıraktık. Biz sadece saha içerisindeki başarımıza odaklandık ve şu anda oraya konsantreyiz. Tabii yenilmemek önemli. Bütün maçlarımızda kazanabilirdik. Oralara da aslında oralara da gelmiştik. O şansları da yakalamıştık. Ama şu andaki ligdeki 6 puan öndeyiz. Avrupa'da yine ilk 8'in içerisindeyiz. Bunlar bizim tabii ki hedeflerimizdi. Lige başladığımızda en büyük hedefimiz tabii ki bu şu andaki durumumuzdu.
Bunu sürdürüyoruz ama çok erken, her şey için çok erken. Biz birincisi konsantrasyonumuzu bozmamamız gerekiyor. Kendimizi çok yüksekte görmememiz gerekiyor. O yüzden saha içinde her maç bizim için bir imtihan, her maç bir yarış. Yani son Malmö maçına baktığımızda da maçın başında çok iyi başlamadık ve maçın devamında daha iyi oynadık. O yüzden her maç, her takım, her rakip gerçekten ciddiye almazsanız, önemsemezseniz, aynı konsantrasyona çıkmazsanız her maç zor oluyor. O yüzden bizim için önemli şey bence kendimizi çok fazla dev aynasında görmeden, bu sadece takım için değil, yani bunu hepimiz için, camia için de söylemek istiyorum. Kendimizi aslında yani o yarışmanın içerisinde çok dinamik bir şekilde tutmamız gerekiyor ve bizim saha içerisinde performansımızı arttırmamız gerekiyor. Yine tribündeki performansımız, dışarıdaki performansımız şu anda lig için çok erken, yani konuşmak için çok erken. Ne kadar puan farkı açılırsa açılsın ama bizim aynı konsantrasyonu, aynı isteği devam ettirmemiz gerekiyor. Araya kadar da, devre arasına kadar da dediğim gibi bizim için iki tane çok önemli kritik maç var. Ondan sonra da bir iznimiz var. Ancak tam takım olarak döndüğümüzde de çok daha güçlü bir şekilde döneceğiz ama bu iki maçı çok gerçekten önemseyip iki maçı 6 puanla bitirmemiz gerekiyor.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.